Olay zaten temizlik de değil, olay zarar da değil. Bunlar biçimler. Bizim rahatsızlığı tanımlarken durumun şeklini anlatma biçimimiz rahatsızlığın farklı olduğunu göstermez. Temelde ızdırap var. Bu sebepten dolayı biçim değil, arkasında yatan işlev ne? Korkmadığın an belirsizlik istiyorsa seni yerden yere vursun. Hiç önemli değil. Zihinsel olarak savaşmanın problemlerinden bir tanesi bu. Biz hayatımızdan rahatsız mıyız? Yaptığımız davranışlar bizim hayatımızı engelliyor mu? Hayat kalitemizi düşürüyor mu? Bu soruların cevabını arayıp bir türlü davranışı teşvik edeceğiz. Korkularımıza karşı bir davranış sergilemedikçe bunların azalması çok çok zor ihtimallere dayanır. Yapamamayı yaratan şey de korkunç, kitliyor. Aynı şekilde belirsizlikten korkması vesaire. İçeride bir diktatör var. Bu diktatörün sesini nasıl kısabiliriz? Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Konumuz O K B'yi biçimci ele almak ve işlevsel ele almak, aynı zamanda O K B'nin temaları.
Evet, bugün bunlardan bahsedeceğiz. Zübeyir'e bazı sorularım var.
Tabii ki helin her zaman.
O da sorularımı cevaplayacak ve umarım güzel bir video ortaya çıkar. Başlayalım.
Çıkacaktır zaten, güzel bir video ortaya çıkar umarım.
Umarım.
Özellikle konu O K B iken.
Konu O K B ise sana güveniyoruz. Başlayalım o zaman. O K B hakkında biraz kısa bir bilgi verebilirsin izleyicilerimize.
Tabii O K B'nin açılımı zaten öncelikle obsesif kompulsif bozukluk olarak e, kategorize edilen aslında anksiyete bozukluğu. Ancak son zamanlarda anksiyete değil de daha çok zorlantı bozukluğu, obsesyona bağlı rahatsızlıklar adı altında anılan bir rahatsızlık haline geldi. Kategoriyi biraz ayırmaya çalıştılar ama kaygı bozukluk aslında temelde kontrol ve şüphenin olduğu bir rahatsızlık.
Hı hı.
Bir zamanlar Dünya Sağlık Örgütü'nün hayatı en fazla etkileyen on hastalık, hastalıklardan bir tanesi olan rahatsızlıktır obsesif kompulsif bozukluk, ama artık böyle değil tam olarak.
Evet.
Çünkü psikolojik rahatsızlıkların artık tıbbi yaklaşımla uzaklaştıklarını görmeye başlıyoruz.
Bir de insanlar da daha çok bilinçleniyor. İnternet olsun, gerek yeni kitaplar olsun. İnsanlar daha çok araştırıp bilgi sahibi olabiliyorlar bu konu hakkında.
Bilgi sahibi olmak da aslında O K B'de bir zorlantı hali.
Hı hı.
Bunu zaten güvence arayışı noktalarında vesaire anlatıyoruz ama şöyle, farkındalık bir adım, uygulamaya geçirmek ikinci adım. Çünkü fark, yalnızca farkındalık problem çözmeyi problem haline getiriyor.
Genelde farkındalık oluşturma kısmında takılıyorlar zaten.
Aynen öyle.
Gerek uzmanlar da öyle.
Çünkü,
Farkındalık aşılayıp bırakıyorlar.
çünkü davranış sergilemek zor. Davranışı teşvik etmek de zor, cesaretlendirmek de zor. Kimi zaman o cesaretlendirmek aslında gaza getirmek olarak oluyor. Psikolojide bu tehlikeli. Çünkü birdenbire meydan okuyunca zaten rahatsızlığın kendisine daha farklı kaygıları patlatabiliyoruz.
Evet.
Daha depresif hallere geçiş yapabiliyoruz.
Evet.
Obsesif kompulsif bozukluğun problemlerinden bir tanesi budur. Obsesif kompulsif bozukluk bütün anksiyete bozukluklarını bir araya çeken ve çatısı altında da toplayan bir rahatsızlık. Ancak bizim genel olarak eğilimimiz temalardan kategorize etmek şeklinde gibi görünüyor.
Evet.
Ama temaları da kategorize etmek yanlış. Önümüze süper bir şeyler çıkarmıyor. Sadece farkındalık noktasında ampul çakıyor.
Evet, bende bu var diyerek Emin oluyor aslında insanlar.
Olamıyor. Problem o.
Olamıyor.
<laughs> Zaten rahatsız.
Ama kendini bir kalıba sokmuş oluyor yani.
Bir kalıba sokuyor. Bende şu var aşağı yukarı diyebilenler var, diyemeyenler. Şöyle diyenler de var. Bende bu temaların hiçbiri yok. Benimki biricik.
Pure. Hı.
Benimki biricik. Yahu tamam biricik ama temelde ızdırap var. Bu yüzden bizim temalara yaklaşımımız biçimsel. Biçimsel ne demek? Onu bir kısaca söyleyeyim. Biçimsellik demek algıladığımız gerçeklerin yalnızca şeklinden yola çıkarak açıklayabileceğimizi düşünen bir düşünce akımı. Aslında hayatımızda bütün noktalarda böyle bir düşünce benimsiyoruz.
Evet.
Ama bizim psikolojide düşüncemiz işlevsel. Bu bin sekiz yüz seksenlerden başlayan bir tartışma, hatta daha öncelere dayanan bir tartışma. Felsefecilerin ve William James'in psikolojideki akımını benimsiyoruz.
İşlevsel olmalı da diyorsun sen şu anda.
Tabii ki şöyle, yapabilirlik faydacılıktır aslında.
Hı hı.
Psikolojide bizim benimsediğimiz, benimseyeceğimiz ekol nasıl çalıştığı, neye hizmet ettiği, nasıl fayda yaratabiliriz? Bunlar gidip de biçimi, şimdi atıyorum O K B'nin biraz temalarından bahsedelim.
Hı hı.
Ondan sonra zaten bu noktaya bağlayacağım. İlişkisel O K B var. Bir kadını ele alalım. İlişkisel O K B'si olduğunu düşünelim. Genel olarak görülen şu. Bir erkeği görüyor dışarıda. Ardından aklına şüphe gelmeye başlıyor. Diyor ki acaba ben erkek arkadaşımı aldattım mı? Sonra itiraf eğilimine, zarar verme O K B'sini düşünelim. O K B olarak söylüyorum sadece. Yani bunlar bozukluk değil. Bozukluk olarak almamız lazım öyle. Zarar temalıdan bahsediyoruz. Arabayla giderken birine çarptım mı iniyor ya da geri dönüyor oraya. Dayanamıyor dürtülere, içerideki o hisse. O duyguları azaltmanın yolu kontrol. O kişiye çarpıp çarpmadığı. Kişi de yok aslında. Sadece çarptım mı? Tümseye takılıyor vesaire. Ezdim mi ezmedim mi düşüncesi geliyor. Zarar vermenin içinde aynı şekilde çekmecelerdeki bıçaklara yanaşamama da görülür.
Acaba zarar verecek miyim kendime ya da başkalarına?
Aynen öyle. Durum bu. Balkonun korkuluklarına yanaşamama da görülür.
Atlar mıyım?
Atlar mıyım? Çünkü O K B'yim. İntihara meyilli de olabilirim. Arkada başka bir işlev yatıyor. Biçimler farklı görünüyor. Arkada başka işlev var. Geleceğim. üç. Varoluşsal O K B. Gerçeklik ne? Acaba doğru bir dünyada mı yaşıyorum? Doğruluk ya da yanlışlık nedir? Acaba ben doğru muyum? Acaba Truman Show'da mıyım? Gibi gibi gibi. dört. Hastalık hastalığı. Hipokondriyasis. Tamam mı? Somatik belirtileri vesaire var ama aynı şey <laughs> temelde. Psikoz diye bir şey duymuş. Yine bilgi var. Acaba psikoz muyum? Ya da beynimde tümör mü var? Ara Allah, ara belirsizliği azaltmaya çalış. Ya birçok tema var böyle. Dini tema var.
Temizlik var.
Temizlik zaten en klasiği. Yani temizliği artık anlatmak da pek istemiyoruz. Zaten herkes biliyor temizliğin olduğunu.
Evet.
Olay zaten temizlik de değil. Olay zarar da değil. Bunlar biçimler. Bizim rahatsızlığı tanımlarken fiziksel dünyadan örneklem alarak durumun şeklini anlatma biçimimiz rahatsızlığın farklı olduğunu göstermez.
Hı hı.
Problem bu. Onun için zaten psikolojik rahatsızlıkları da süper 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 indirgeyip atomik parçalara indirgeyemiyoruz ve mümkün de değil zaten. Çünkü dediğim gibi obsesif kompulsif bozukluk geldiğinde otomatik yaygın anksiyeteden bir posta çekiyor. Panik bozukluktan bir posta çekiyor. Depresyondan bir posta çekebiliyor.
Hı hı.
Çok az görülüyor. Yani yalnız başına olması obsesif kompulsif bozukluğun çok az görülüyor. Bu sebepten dolayı biçim değil, arkasında yatan işlev ne?
Neye hizmet ediyor bu davranışlar?
Bu davranış neye hizmet ediyor? Rahatsızlık boyutu olarak kişinin şikayet ettiği ne? Ve buna nasıl çözüm sağlarız? O ilk üç soru söyledim.
Hı hı.
Durum şu. Biz bu işlev, bu rahatsızlıkların, bu temaların kontrol, şüphe, korku, belirsizlik. Şu dört kavram rahatsızlığın temelini çok güzel açıklıyor. Fazlasına gerek yok. E var.
Evet.
Suçluluk var, pişmanlık var, umutsuzluk hisleri var.
Suçlama belki.
Zorlantı hisleri zaten bir kontrol. Suçlama belki. Aynen. Temelde bu tip, bu tip, bu tip var. Herkes farklı bir dünya.
Hı hı.
Atomik parçaya bölemeyiz ki. Zaten herkes biricik. Yani şu bardakta, bardağı, hep bardak örneği veriyorum eline, o yüzden gülüyorsun ama başka bir item yok burada yani.
Başka hiçbir objemiz yok. <chuckles>
Neyse, önemli değil. Şu bardak bir obsesif kompulsif bozukluk objesi haline gelebilir. Bu rahatsızlığın farklı olduğunu göstermez.
Temelde yatan şey korku, şüphe, kontrol, bunlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bunlar, bu, çok bir farkı yok.
Yani bunu irdelemek, neden bu bardağa taktın, neden e, zarar vermeye taktın, neden ilişkiye taktın diye bunu altı sene bir psikanaliz terapiye gitmek anlamlı değil diyoruz burada.
Hah. <laughs> Zaten şöyle söyleyeyim, psikanalizin zaten bu arada O K B'ye fayda ürettiği pek görülmemiştir.
Kısacası
Genele uygulanan istatistiklerde, çünkü geçmişe inip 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 kazı çalışması yapıp yani ne bileyim oradan ne çıkartacaksın?
daha da
Kazı mı bulacaksın? Ne bulacaksın?
zaten karşındaki insan çok yüksek kaygılı ve sen ona daha da irdeleyerek kaygısını arttırmış ve o döngüyü devam ettirmiş oluyorsun.
Aynen. Şu yüzden böyle oldun diyorsun. Problem çözmeye çalışıyor geçmişe inip. Zaten sıkıntı bu yani. Rahatsızlığın işlevi bu. Rahatsızlığın işlevi buyken sen rahatsızlığın sürdürülme mekanizmasını önüne koyuyorsun adama, kadına, kimeyse, neyse. Olay bu değil. Bizim gördüğümüz mekanizmalar tanılar arası dediğimiz insan ızdırabını yaratan neler var? Belirsizlik, belirsizliğe tahammül edememek, belirsizlik intoleransı, belirsizlikten korkmak, hepsi aynı şey. Şefkat, öz şefkat, kaçınma, yaşantısal kaçınma, öz yeterlik. Birçoğu obsesif kompulsif bozuklukla mücadele eden insana baktığımızda yeterliliğin çok zayıf olduğunu görüyoruz. Ve bütün rahatsızlıklarda öz yeterlilik dediğimiz şey zayıf.
Hı hı.
Bizim işleve odaklı bir düşünce biçimimiz olmalı. Neden? Bu rahatsızlıklar uzaydan inmedi. <laughs> Böyle yabancı bir şey değil. Hayatın içinden normal olarak gördüğümüz bir insanda, yani rahatsızlıkla mücadele etmeyen bir insanda da var bunlar. Ama o kişideki işlevi ne ve nasıl kurtulur? Nasıl çözüm odaklı düşünür? Normal insan da üç kere prizi açıp kapatıyor.
Hı hı.
Normal insan da yedi kere ocak. Hatta bazı insanlar şöyle şöyle diyor artık yeni yeni tabu kavramlar ortalığa çıktığı için, saçıldığı için şöyle diyor. Benim O K B'm de şu. O K B böyle bir şey değil. O K B gerçekten acı çekersin.
Özellikle.
Yani canlı canlı seni böyle yakıyorlarmış gibi hissedersin. İçten içe. O şüpheler kemirir zihninin içini. Sanki içeride böyle başka birisi varmış ve seni kontrol ediyormuş gibi hissedersin. O kontrol eden seni diktatör. Zihninin diktatörü. Temelde diktatör var zihnin içinde. Öğretilerden etkilenmiş, psikolojik olarak bunları beslemiş. Çözüm olarak dünyadaki bütün belirsizliği belirli hale getirmeye çalışıyor ama çözüm olamıyor. Belirsizliği belli kılma zorlantısı. E geçmişe de gittiğinde, O K B geçmişe gittiğinde tamamlanamamış işleri zihinde tamamlama zorlantısı oluyor. Biçim mi bu? Şimdi şekil olarak bunu nasıl değerlendirebiliriz? Zamansal ve zihinsel bir süreci şekil olarak belirtebilir miyiz? Hayır. Zaten biçimsel yaklaşımı aşağı çeken bu.
Evet.
Biçim, biçim önemli değil, zihinde de oluyor. Obsesif kompulsif bozuklukla mücadele eden çoğu insanda sadece tek tema olması çok zor. Bakın kesinlikle ve kesinlikle bir yerden ya da bir yerden başka bir kontrol davranışı vardır temada.
Evet.
Kesinlikle vardır. Yani ben görmedim diyebilirim ve okumadım. Kesin demiyorum bu noktada. Temizlikle başlamıştır muhtemelen, muhtemelen. Sonra dine sıçramıştır ya da zarara sıçramıştır. Sonra ilişkiye sıçramış olabilir. Genelde temizlikle çıkar. Çünkü temizlik çok ortak noktada buluştuğumuz bir tema.
Hı.
Neden? Mikroplardan korunma güdüsü.
Bir de kültürümüz de temiz olmayı çok fazla teşvik ediyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Temizlik imandan gelir.
Ya, tabii ki aynen doğru ama bunlar yani temiz olmak güzel.
Çok güzel.
Aynen çok güzel ama bazen de pis olmak da güzel. Bunu da bu bir esneklik hali.
Evet.
Bazen temiz oluruz, bazen pis. Bununla yaşamaya alışmak bu ikisiyle de güzel. Ya tabii yani ortaya sıçmasın kimse ama <laughs> yani bu istemediğimiz bir şey tabii ki. Ama pisliği temizlediğini düşünerek ben üflerdim parmağımı. Şu çizgiler bak bunlar ayrıntı. Buraları daha çok temizlerdim. Üflerdim bir de. Üç kere üflerdim bir de. Bak sayma, temizlik, ayrıntı yerlerin daha iyi temizlenmesine gerektiğine dair bir zorlantı, hiyerarşik bir düşünce, aynı şekilde kontrol, şüphe, pislik olursa bir şeyler olur hissi.
Ve korku.
Ve korku. Zaten korku. Ya şimdi belirsizlik belirsizlik diyoruz. Korku olmasa belirsizlik falan etkilemez insan. Korku olmadığı anda belirsizlik ne etkileyecek? Korkmuyorum hissi, kaygı zaten buradan çıkar. Yani korkuyla kaygıyı süper mükemmel ayrıştırıp atomik parçaya indirgemeye gerek yok yani. Korkunun yetişkinlikteki yansıması gibi bir şey gibi geliyor bana mesela kaygı.
Hı hı.
Daha soyutumsu bir şey yani. Böyle ayırıyoruz atomik parça. Gerek yok. Korku. Bak korkmadığın an belirsizlik istiyorsa seni yerden yere vursun. Hiç önemli değil. Özellikle obsesif kompulsif bozukluk, panik bozukluk, yaygın anksiyete.
Ama insan korkmuyorum deyince de korkmamaya başlamıyor tabii ki.
Sadece demekle olmuyor. Şöyle.
Korkmuyorum deyince <laughs> geçmiyor.
Tabii ki zaten zihinsel olarak savaşmanın problemlerinden bir tanesi bu. Bizim davranışsal olarak o korkuyla kucaklaşmamız lazım.
Ya bilişsel olarak ben korkmuyorum, ben korkmuyorum demenin
Onlar hep şey Neydi o? Olumlama mı?
Hı hı.
Olumluyorum, kabul ediyorum.
Sekiz kere korkmuyorum dersen korkmamaya başlıyorsun.
<laughs> Davranışsız olmuyor pek fazla. Yani bu noktalar çok çok önemli.
Tamam.
Onun için biz biçimler, temalar vesaire bizim için önemli değil. İşlev nedir? Biz hayatımızdan rahatsız mıyız? Yaptığımız davranışlar bizim hayatımızı engelliyor mu? Hayat kalitemizi düşürüyor mu? Bu soruların cevabını arayıp bir türlü davranışı teşvik edeceğiz. Durum bununla ilgili.
Evet. Peki örnek vermemiz gerekirse vaka örneği de olabilir, hayattan bir örnek de olabilir. Nasıl açıklarsın O K B'deki biçim ve işlev arasındaki farkı bir insan üzerinde, bir birey üzerinde?
Tamam. Şöyle, şöyle anlatayım. Bireyin, tekil bireyin kendi dünyasındaki durumlardan anlatayım hemen. Obsesif kompulsif bozuklukta zaten bir temanın, biçimsel bir temanın görülmesi tek başına çok zor olduğunu söylemiştim. Ama o kişiye işlev olarak korku, belirsizlik, kontrol, şüpheyi gösterebileceğimiz bir alan oluşturursak. Yani bak, sende temizlik var ama zarar vermekten korkma olduğu için şu şu kontrol ve şüphe davranışların da var. Aslında temelde biçime, biçime karşı bir zorlantı yaşamaman gerekiyor. Çünkü etrafında birçok girdap var. Bunlar biçim ama sen bir biçimi açtığında diğer biçime kapılıyorsun.
Hı hı.
Mesela zararlı ilişkisel O K B'nin aynı kişide olduğunu düşünelim.
Evet.
Erkek ya da kız arkadaşına karşı sorumlu olduğunu düşünen bir kişi, sürekli itiraf eğilimi gösteren bir kişi aynı şekilde balkon korkuluklarına yanaşmaktan da çekinebilir. Şimdi biz sadece erkek veya kadınla ilişkisinden dolayı olan obsesif kompulsif bozukluk temasına odaklandığımızda diğer noktada balkon kaldı diyor. Temelde şu var. Ona da odaklanalım, ona da odaklanalım. Çünkü maruz bırakma daha biçimsel bir yaklaşımdır.
Hı hı.
Ancak maruz bırakmadaki durum aslında gönüllülük yaratmaktır bütün biçimlere karşı. Aynı şekilde zihindeki şüphelerimize de karşı meditasyon, meditatif maruz bırakmalar bu yüzden, imgeleme şeklinde maruz bırakmalar bu yüzden önemlidir.
Hı hı.
Çünkü adamda biçim denilen bir şey yok. Kadının zihninde biçim yok. Biçim nerede? İmgelemede. İşlevi ne? Korku. Ama işlevsizliği yaratıyor. Yapa- yapamamayı yaratan şey de korkunç. Kitliyor. Aynı şekilde belirsizlikten korkması vesaire. Geleceklerine. Ne yapacağız? Buna da maruz kalacak. O duruma da maruz kalacak. Yavaş yavaş ama hiyerarşik olarak en az korktuğu temadan başlayarak maruz. Sadece bu değil.
Yani maruz bırakma derken en çok korkulan şeyi, yukarıdaki şeyi baz almıyoruz. En az korkulan şeyden başlanıp diğer temalara yavaş yavaş müdahale.
Aynen öyle. En, en az korkulan şeyden başlıyoruz. Tabii ki yani temaların içinde de hiyerarşik mesela.
Hı hı.
Kimisinden on üzeri dokuz korkar, kimisinden on üzeri üç korkar.
Hı.
Zarar temasındaki arabayla giderken birine çarpma zorlantısıyla çekmecedeki bıçakları görünce zorlantı aynı korkuları, aynı seviyedeki korkuyu tetiklemiyor olabilir.
Hı hı.
Daha az korktuğu noktadan başlayarak üstüne gitmesi, maruz bırakması kendine ve tepki vermemesi bu noktada güzel.
Gidip de en yüksek korkulardan başlayınca çöküş yaşanabiliyor. Bu çok doğal.
Evet.
Ancak diğer taraftan baktığımızda meditatif olarak da soyut dediği, soyut O K B var bende. Ya aynı şey. Sen zihnindekileri düzenlemeye çalışıyorsun. Geçmişteki tamamlanamamış işlerini zihinde tamamlama eğilimi gösteriyorsun. Geleceği tamamlamaya çalışıyorsun anda olmana rağmen. Benim gerçekliğim hislerim diyorsun. Bu hislerin asla gitmeyeceğine dair bir inancın ve umutsuzluğun var. Ancak hiçbir türlü davranış sergilemiyorsun. Korkularımıza karşı bir davranış sergilemedikçe bunların azalması çok çok zor ihtimallere dayanır. Ki bunlar tek boyutlu şeyler de değil. Dikkat durumu da var bunun içinde. Dikkat boyutu.
Hı hı.
Duygulanım boyutu zaten en önemlilerinden bir tanesi. Bilişsel boyut var. Hayata karşı inançlarımızın olduğu yer var. Bunları da ele almamız gerekiyor. Yani aynen öyle.
Genelde çok katılaşmış inançlar oluyor bunlar.
Yani zaten çıkış noktası o. Ee, şu olacaksa şu olabilir. Bu yüzden zarar görürümle kontrol artıyor yavaş yavaş.
Hı hı.
Sonra duygulanımla birleşiyor bunlar. Duygular berbat ediyor insanı aslında o noktada. Bunlar değişen şeyler ama inançlar da değişen şeyler. Kendimize uydurduğumuz kimlikler bile değişen şeyler. Zübeyir. Zübeyir kim? Bir ses dizisi oluşturmuşuz. Z, Ü, B, I, Y, R gibi. Bunu birleştiriyoruz Zübeyir. Ben Zübeyir'im, yıkılmam. Bok yıkılmazsın. Yıkılırsın. Ağzına bile sıçılır. Hiç öyle değil hayat. Hayatta düşmek bizim için. Bu noktalarda zaten bizim bu davranışları sergileyerek gideceğimiz yer kabul. Acıya yer açmak, yaşamımızdan kaçmamak, duygularımızdan kaçmamak, onlara yer açma cesareti göstermek. Maruz bırakmanın zaten yola sokmaya çalıştığı şey bu uzun vadede. Gidip de biz mekanik bir şekilde bzzz, maruz kal, şimdi on kere maruz kalırsan bu yüzde seksen hissettiğin korkudan yüzde kırk beşe düşecek. Ya böyle bir hesaplama yapmamız mümkün değil. Bunlar subjektif raporlar ve bunları ölçmenin de bir yolu yok zaten. Maruz kalma başlangıç aşamasında bir cesaret, yapabildiğini görebilmek, yeterli olduğunu hissedebilmek. Sen bunun yanına sporu koymazsan, dışarıda farklı bir şeyler yapmayı koymazsan, arkadaşlarınla iyi kaliteli sosyal vakit geçirmeyi koymazsan uzun vadede çok işe yaramayacak zaten. Çünkü maruz bırakma tek başına yeterli değil.
Hı hı.
Görüyoruz zaten. Bu şunun gibi bir şey. Spor yapmak her şeyi çözer. Değişim birçok süreçten ibaret. Gidip de tek başıma tamam maruz kalma en önemlisi. Tamam tek başına öyle görünüyor genele uygulanan istatistiklerde ama yeterli değil. Çünkü hayatı da anlamlandırmaya çalışma zorlantısı var bir noktadan. Şöyle olmalı, böyle olmalı diye zihin sürekli konuşuyor. Sürekli bir kural koymaya çalışıyor da evrende objektif bir kural yok. Bunu çok rahat görebiliyoruz insanlara baktığımızda. İçeride bir diktatör var. Bu diktatörün sesini nasıl kısabiliriz? Bizim sorduğumuz işlevsel soru bu. O küçük, içerideki o küçük çocuğun kendine nasıl eziyet ettiğini uzun vadede nasıl yakalayabiliriz ve bunun üstüne nasıl gidebiliriz? Ufak ufak, kararlılıkla, her düşmeye rağmen.
Bizim işlevsel sorumuz bu. Zarar O K B'sinden şu şekilde kurtulabilirken ilişkisel O K B'den bu şekilde kurtulursun diye bir şey yok. Bunların müdahaleleri aynı.
Aslında maruz bırakmayla dediğin şey ufak ufak o korkuya, şüpheye, kontrole yer açma hali, gönüllülük gösterme hali.
Tabii ki. Tabii ki. Olay bu zaten. Yani gidip de zaten sen gönülsüzken yaptığın bir maruz bırakma senin patlamanı hızlandıracaktır.
Evet.
Gönülsüz olduğunuz zaman, burada ölçülmesi gereken şey gönüllülük.
Hı hı.
Ufak ufak cesaret sağlayabilecek birisi. Tabii bu terapist eşliğinde yapılsa çok daha iyi. Ama insan kendi kendine de yapıyor bunu.
Kendi kendine de yapıyor.
Yapıyor.
Özellikle şefkatli bir çevredeyse, ya bir kişi bile olsa yanında ona destek.
Tabii. Aynen öyle. Yapabiliyor. Yani gidip de bir ton kendine yardım rehberi var. Bunlar varken bizim sadece sadece terapist yapabilir gibi bir şey söylememiz çok yanlış. Yani bu tepeden bir bakış açısı ve bu çıkarcı bir bakış açısı.
Evet. Hı hı.
Burada da işlev var. Bakın bir işlev var. Bunu söylemenin arkasında, her şeyin arkasında bir işlev var.
Bunu söyleyen zaten uzmanlar genelde terapiye geldiğinde de o O K B'li ya da anksiyeteli kişi zaten terapiye biraz bağımlı hale getirmeye çalışan kişiler oluyor.
Tabii ki aynen. Bu yanlış. Yani bunun zorunluluk olan.
Bak terapiye devam etmezsen daha kötü olacaksın gibi gibi
Tabii bu, bu, bu da korku yaratıyor ve belirsizliği arttırıyor o süreç içerisinde.
korku yaratıyor. Evet.
Zaten bu da bir diktatör. Aynı zihindeki diktatör gibi.
Kesinlikle. O insan zaten, evet, o insan zaten acı çekiyor ve zaten kendini suçluyor.
Şöyle olmazsa böyle olur. Bu da kural koyuyor. Aynen öyle.
Bir de daha da onun suçunu ağırlaştırmış oluyoruz.
Aynen öyle. Ya bu kısacası aslında karaktersizlik Helin yani buna baktığımızda.
<chuckles>
E, evet evet.
Evet.
Evet yani bunları konuşmak gerekiyor bunlar. Konuşulmadan bazı şeyler düzelmez. Biz dediğimiz gibi bu bir hoşgörüsüzlük, bu bir şefkatsizlik, bu bir yargılayıcılık ve kesin çıkarım. Hiçbir insan sizin söylediklerinizle aynı kalıpta olmak zorunda değil. Ne biçimsel zaten biçimsel olmaz ne de işlevsel. İşlevi bile mükemmel ölçemediğimiz bir evrende yaşarken işlevi de diktatör gibi dayatmamamız gerekiyor. Biz sadece ölçülmüş değişim süreçleriyle evrensel bir şekilde insana fayda yaratabilecek noktalara odaklanmalıyız. Diğer türlü. Sen ne yapıyorsun ya insan deneyimlerine? Sen kimsin ya? Sen manevi lider misin? Sen tanrı mısın? Böyle bir şey yok. Yani bu yüzden biçimsel yaklaşımlar zaten çökmeye mahkum, zaten çöktü. Şöyle söyleyeyim, William James'ten bin sekiz yüz doksandan itibaren çöktü bunlar. Ee, bunlar saçmalık, bunlar kafatasçılığın getirdiği şeyler yine. Buraya iyi bakın. Çünkü kafatasını ölçünce şu noktasını bu daha zekidir, şu şöyledir, şu şöyle giyinirse böyle olur. Bakın biçim, hep bunlar biçim. Şu şu kadar birisiyle yatarsa şöyledir. Psikolojik rahatsızlığı artar, kesindir bu bulgu. Bilimdir bu, itaat edin, biat edin. Hayır. Zaten problem keskin kurallara yapışmak. Sen kimsin? Bir insanın hayat deneyimine tepeden bakıyorsun. Izdırap çekebilir. Sen acı çekmedin mi? Öyle insanların ızdırabına tepeden bakanlar acı çekmiyor mu? Sallıyor. Kamufle etmeye çalışıyor acıyı. Sonra telafi etmek için de tepeden konuşuyor. İşler öyle değil.
Öyle iyi hissediyorlar diyelim.
Telafi ediyor işte. Telafi ettiğini biz görüyoruz.
Psikanalist arkadaşlarımız çok daha iyi görüyor bunları.
Hı hı.
Yani nasıl bir mekanizma benimsediklerini çok iyi psikanalistler direkt tespiti koyuyorlar. Direkt teşhis koyuyorlar. Yani durumla ilgili, o kişilerle ilgili.
Hı hı.
Bizim odaklanacağımız şey zihni nasıl göreceli bir şekilde özgürleştiririz. O K B'de de aynı, depresyonda da aynı, agorafobide de aynı, panik bozuklukta da aynı, yeme bozukluklarında da aynı, body dysmorphic bozukluklarda da aynı. Beden algı neydi? Evrensel işlev bizim için en önemli şey.
Evet. Teşekkür ederiz. Bugünkü videonun sonuna geldik. Çok keyifli bir sohbetti. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Faydalı olmuştur sizin için de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın.
Beğenin, evet. Teşekkür ederiz.
<laughs>